Muhakemat 2. makale 9. mesele 7. Evet, kıssayı Musa meşhur darb-ı meseldeki tefarikul asadan daha nafidir. Nasıl o asa ne kadar parçalansa yine bir işe yarar, kıssayı Musa dahi öyledir. Bu hasiyetine binaendir ki Kur'an yedi beyzayı mucizül beyanıyla o kıssayı aldı. Tefarikul asa bir ata sözüdür. Bu darb-ı mesel hakkında meşhur kamus tercümesinde hülaseten şu malumat var. Arap'tan fakir bir kadının zayıf ve gayet huysuz bir oğlu varmış. Yaptığı müteaddit kavgalarda mesela bir defasında burnunu, bir defasında kulağını, bir defasında dudaklarını kesmişler. Her bir defasında da annesi çocuğunun kesilen azalarına bedelen diyet alarak zenginleşti. Bu sebeple oğluna sen tefarikul asadan daha faydalısın. Zira o asa ki bir cins ağaç olup parçalandıkça her bir parçasından yine faydalı şeyler yapılırdı. Onun gibi oğlunun da vücut parçaları daha faydalı oldu. Yani bir şey olmakla beraber muhtelif fayda cihetleri bulunan şeyler için mecazen bu tabir kullanılır. Evet, kıssayı Musa meşhur darb-ı meseldeki tefarikul asadan daha nafidir. Hz. Musa Aleyhisselam'ın kıssası da parçalandıkça fayda temin eden ve farklı meselelere kaynak teşkil eden bereketli bir kıssadır. Yani zahirde bir kıssa iken hakikat noktasında çok kısa ve manaları muhtevi olan geniş ve kapsamlı bir kıssa demektir. Nitekim Kur'an bu kıssayı muhtelif suretlerde, muhtelif surelerde, muhtelif konular için çok parçalara ayırmış bir kıssa iken bin kıssa şekline çevirmiş. Cüz'i külli, cüz'i küllinin küçültülmüş bir modelidir. Küllide ne varsa hepsi cüz'ide de vardır. Cüz'i ile külli keyfiyeten aynı, kemiyeten farklıdır. Küllide azametli ve haşmetli olan meseleler cüz'ide de aynen ama küçültülmüş ve mütevazi olarak vardır. Cüz'iye bakarak külli hakkında fikir edinilebilir. Mesela insan cüz'i iken insanlık küllidir. İnsanlıkta ne varsa aynısı insanda da vardır. İnsan ile insanlık arasında sadece kemiyet farkı vardır. Aynı mana Kur'an-ı Kerim'de de vardır. Kur'an kitap olarak külli iken onun sure ya da ayetleri külliyet kesbetmiş cüz'i gibidirler. Yani Kur'an'ın umumunda yazılı olan hikmet ve manalar Kur'an'ın bir cüz'isi olan Yasin suresinde veya Kıssayı Musa'da aynı şekilde yazılıdır demektir. Nasıl Yasin suresi Yasin harflerinde küçük hatlar ile yazılıyor ise Kur'an'da küçük bir surede küçük ve latif bir şekilde yazılmış demektir. Kur'an bir kitap olmasına karşın içinde binlerce kitapları barındıran külli bir kitaptır. Yani Kur'an cisim ve şahıs noktasından tektir, lakin mana ve hikmet zenginliği noktasından binlerce kitap değerindedir. Öyle ki bazen bir harfinde müfessirin kendi hissesine düşen 3 sayfalık manası vardır. Bediüzzaman Hazretleri'nin na'budu kelimesindeki bizi ifade eden nun harfinden 3 sayfa mana çıkarması buna güzel bir misaldir. Diğer müfessirlerin hisseleri buna dahil değildir. Bütün müfessirlerin çıkardıkları manaların yanında Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın aldığı manalar, ayrıca Cenab-ı Hakk'ın ilmine taalluk eden en gizli ve derin manalar bundan müstesnadır. Bazen olur ki Kur'an'ın her bir ayetinden ciltlerle kitap yazılır. Tarihte bunun örnekleri çoktur. Kur'an-ı Kerim 600 sayfa olmasına rağmen üzerine 300 bini aşkın tefsirlerin yazılması onun nedenli geniş ve külli bir kitap olduğuna kat'i delildir. Kıssa-i Musa Aleyhisselam da bu kabilden külliyeti ve cüziyeti muhtevi ve haiz bir kıssadır.